Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Bak, burası şantiye. Bugün herkesin oynayabileceği bir bowling salonu yapacaklar. Bu da bowling topu. Dikkat et robot, top çok ağır. Aa, hiç de yumuşak değil. Neticede bowling lobutlarını deviriyor.
<laughs>
Merhaba, ne oynuyorsunuz?
Futbol ama bowling topuyla.
Dikkat et.
<laughs> Güzel atış.
Bowling'de şampiyonum.
Göreceğiz bakalım.
Yapmaya başlayalım şampiyonlar.
Leo bowling salonuna ait parçaları indiriyor. Salonu yapmak için öncelikle duvarları örmeliyiz. Birkaç tane daha. Hazır. Bunlar salonun etrafına takacağımız dekorasyon amaçlı yan panolar. Ve tavan. Bu da çatıya konacak devasa bowling topu. Dekorasyon için. Ama çok ağır. Özel ekipman olmadan robotlar taşıyamaz. Vinç operatörü, yukarı kaldır. Harika. Pencereleri takalım. Aydınlatmalar. Bowling skorlarını gösteren elektronik pano. Bu da top dönüş yolu.
Lifty, lobutları getirdin mi?
Aa.
Hmm.
Evet, işte orada, kutunun içinde.
<laughs>
Robotlar oynamaya can atıyor. Eyvah! <laughs>
Ve bununla on oluyor.
Harika! On lobutun tümünü hattın sonuna koydular. Her şey yerinde mi?
Bowling zamanı.
Hmm. Bence burada bir şey eksik.
Hmm.
Ne eksik biliyor musun robot? Top!
<laughs> Bowling için gereken şey futbol topu değil.
Leo haklı. Birkaç bowling topu bulmalıyız. Neye benzediklerini hatırlıyor musun?
Arabalar bowling topu bulmaya gidiyor.
<laughs>
Scoop havuza bakıyor. <laughs>
Plastik toplar mı?
Bunlar da basketbol topu.
He, burada bir sürü bowling topu var. Scoop, yardıma gel.
Ha? He, ah.
Scoop bowling toplarını Leo'nun kasasına yüklüyor.
Oy.
Bir iki tane daha kaldı. Onları Lea taşıyacak.
<laughs>
He, ah, he.
Hey, yavaş ol.
Oh.
Gitsek iyi olur. Lifty ve robotlar bekliyor.
<laughs>
Arabalar bowling toplarını yerine koyuyor. Her topun ağırlığı ve rengi farklı. Böylelikle herkes kendisine uygun olanı seçebilir.
Herkes sırayla topu atacak. Ama önce ben.
Şey, ama ben çoktan devirdim.
Lifty üç lobutu devirdi.
Vay, oldukça iyi.
İkinci atış. Aferin Lifty.
Oh.
Bir lobut devrilmedi. Harika bir sonuç. Şimdi sıra robotta. Topu at. Robot iki lobutu devirdi.
Şimdi sıra bende. <laughs>
Hadi Lea.
Woohoo!
Vay canına!
Ha!
İlk atışta dokuz lobut. Şimdi mor robot bowling topunu atacak. Top kanala düştü. Şampiyon Scoop.
Iy, ıy.
Vay be! Bir strike. Bütün lobutları devirdin. Şimdi sıra Leo'da. Arkadaşlarla bowling'e gitmek kesinlikle çok eğlenceli.